Öncelikle merhaba hocam, ben Zeynep Demirci. Bu videoda size ikinci ödevi anlatmak istiyorum. Aslında burada birinci ödeve eklemeler yaptık. Kısaca birinci ödevden bahsedecek olursam, Arduino'nun 5 nolu pinini kapasitörün artı bacağına bağlamıştık. Aynı zamanda kapasitörün artı bacağını A0 pinine bağlamıştık. Eksi bacağı ise Arduino'nun GND pinine bağlıdır. Kodunda ise for döngüsü 0 ile 205 arasında yaptığımız zaman 0 ile 5 voltajlar arasında voltaj elde etmiştik. Burada ise normalde bizim buraya LM358 eklememiz gerekiyordu. Fakat bunu Tinkercad desteklemediği için ve Tinkercad'de bunu yapamadığım için bunun yerine 741 opamp kullandım. Ve buradaki güç eksi bacağını GND'ye bağladım. Aynı şekilde buranın giriş bacağını kapasitörün artı bacağına bağladım. Bu iki bacaklarını birbirine bağladım. Aynı zamanda buranın güç artı bacağını buradaki 5 voltaja bağladım ve tasarımı bu şekilde tamamlamış oldum. Koduna gelecek olursam burada 153 kullanmamın sebebi doğru orantı aslında. Hani 3 voltaj olduğu için bir sabit 3 voltaj elde etmek istediğimiz için 153 kullandım. 0 ile 250, 0 ile 5 voltajlar arasında ise 255 kullanmıştım. Burayı 153 olarak değiştirdim. Kodumu çalıştıracak olursam bu şekilde. Burada zaten voltajlarını aynı şekilde görebiliyoruz. Burası 3 volta çıktığı an tekrar sıfırlanacak. Ya aslında tam sıfırlanmayacak ama bu biraz daha bizim kapasitörümüzün hassasiyetiyle ilgili. Ama amaç burada 3 volta kadar çıkıp sonra tekrar sıfırlanmasıdır. Gördüğünüz gibi 3 volta kadar çıktı ve daha sonra sıfırlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.